otuz Temmuz iki bin yirmi üç. Arkadaşlar buraya bir dut dikilmiş. Fakat ilgilenen olmayınca kurumuş. Zaman içerisinde kurumuş. Biz de yine aynı yere dut dikeceğiz. Fakat bir yöntem değişikliği yapacağız arkadaşlar. Farklı bir yöntemle dut fidanımızı buraya dikeceğiz. Bakalım netice nasıl olacak. Arkadaşlar öncelikle ekim çukurunu hazırlıyoruz. Ekim çukurumuzu hazırladık. Uzunu bir metre, eni bir metre, derinliği de bir metre on santim arkadaşlar. O da bir metre olsa olur. Ekim çukurunu hazırlarken ortaya çıkan taşları, küçük taşları bir kenara ayırdık. Yine ilk otuz santim derinlikten çıkan toprağı ayrı bir yere koyduk. Alt katmanlardan ve dipten çıkan toprağı ayrı bir yere koyduk. Çünkü özellikle ilk otuz santim derinlikten çıkan toprağı tekrar kullanacağız arkadaşlar. Bu küçük taşları da kullanıyoruz. İlk yapmamız gereken işlem bu arkadaşlar. Ekim çukurunu hazırlıyoruz. Fidanımızı dikmek için işlemlere devam ediyoruz. Ne yaptık? Çukurumuzun dibine iki kürek hayvan gübresi koyduk arkadaşlar. Küçükbaş hayvan gübresi, yanmış hayvan gübresi. İki kürek, daha fazla değil arkadaşlar. İki kürek bıraktık. Daha sonra çukurumuzun dibine üç tane taş bırakıyoruz. Evet Ahmet Yusuf. Taşlarımızı bırakalım. Üçgen yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç. Tamam. Yapraklarımızı, burada üç torba yaprağımız var arkadaşlar. Bitki kalıntıları diyelim. Bitki kalıntıları. Çukurun dibine döküyoruz. Dökelim. Bu bir. Evet, diğerini de dökelim.
Kürekle şey yapayım mı onu? Daha
Bu iki. Diğerini de dök. Evet. Biraz düzleyelim.
Tepeleme şansımız var mı? Bir tepeleyelim. Bir tepeleyelim. Evet, tepeleyelim. Yerleşsin iyice. Yaprakları tepeledik arkadaşlar. Şimdi yaprakların üzerine yine iki kürek hayvan gübresi bırakıyoruz arkadaşlar. Küçük baş hayvan gübresi. Evet, Ahmet Yusuf dağıta dağıta bir küreğini döktük arkadaşlar. Bu ikinci küreği. Dağıta dağıta farklı yerlere. Köşeye de koy, köşeye. Tamam. Şimdi tekrar kuyunun içerisine girelim. Yaprakların üzerine yumruk büyüklüğünde taşları döşüyoruz arkadaşlar. Aralıklı bir şekilde. Şuradan başlayalım Ahmet Yusuf. Bir bir. Evet. Aralıklı bir şekilde gayet güzel. Gayet güzel. Evet. Evet. Tamam. Evet. Al bakalım. Evet. Tamam, güzel. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. O köşeye de bırak bir tane. Hı. Tamam, yeterli. Bir tane de ayağın olduğu yere bir tane bırakalım. Evet.
Köşeye atayım.
Tam sol ayağın olduğu yere. Tamam. Kuyudan çıkalım. Çukuru, ekim çukurunu açarken ilk otuz santimden çıkardığımız toprak vardı. O toprağa küçükbaş hayvan gübresi karıştırdık arkadaşlar. Yani bir bölü üçü hayvan gübresi olacak şekilde. Üçte biri hayvan gübresi, üçte ikisi toprak. Şimdi bu toprağa, ilk otuz santimden çıkan toprağı tekrar ekim çukuruna dolduruyoruz. Kompost biçiminde. Yani içerisine hayvan gübresi katılmış biçimde. Küçükbaş hayvan gübresi arkadaşlar. Evet Ahmet Yusuf, dolduralım oğlum.
Küçükbaş hayvan gübresi doldurmanızda fayda var arkadaşlar. Büyükbaş hayvan gübresini tavsiye etmiyorum. Çünkü büyük başlar, özellikle besi damlarında beslenen büyük başlar doğal yemlerle beslenmiyor. Dolayısıyla yemi doğal olmayan hayvanın gübresi de yararlı olmaz. O sebeple büyükbaş hayvan gübresini tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Ama hayvan gübresi, büyükbaş hayvan gübresi yüzde yüz doğal olarak besleniyorsa, hayvanlar yayılıma çıkıyorsa, yani yerli ırklarsa olabilir. Eğer yerli ırk ineklerden, yerli ırk büyükbaşlardan alınacak hayvan gübresi yoksa küçükbaş hayvan gübresi her zaman daha sağlıklı, daha verimli, daha çok faydalıdır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, oran olarak üçte ikisi toprak olacak, üçte biri hayvan gübresi olacak. Burası çok önemli. Toprağı sade olarak doldurmuyoruz çukura. Bir kompost hazırlıyoruz. Hayvan gübresiyle bir kompost hazırlıyoruz. Kompost toprağımızı, yani hayvan gübresiyle karılmış toprağımızı ekim çukuruna yerleştirdik. Biraz da tepeledik. Şimdi tekrardan üzerine aralıklı olarak yine yumruk büyüklüğünde taşlar yerleştiriyoruz. Yerleştirelim. Biraz daha aralıklı olabilir. Öncekine göre biraz daha aralıklı olabilir. Evet Ahmet Yusuf. Alalım onlardan. Birer tane daha bırakalım ortalara. Simetrik olsun, rastgele değil. Tamam. Diğerini biraz düzeltelim. O simetrik olmadı. Tamam, yeterli. Ekim çukurunun ortasından çıkan toprağı hazırlamak gerekiyor. Bir torba yaprak, bir miktar yine hayvan gübresi, küçükbaş hayvan gübresi, bir miktar da toprakla karıştırıyoruz arkadaşlar. Bir kompost elde ediyoruz. Bu karışımı bir hazırlayalım biz. Toprağımız hazır arkadaşlar. Ahmet Yusuf, toprağın üzerinde yumurta kabuğu ve meşe külü var bir miktar. Üzerine dağıtalım. Orantılı bir şekilde. Havadan tozar.
Dök onu.
Abi biraz delsem.
Döke döke yap. Döke döke yap. Bir şey olmaz. Hı. Değişik yerlere dök. Hı. Tamam. Dök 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 dök. Bir miktar meşe külü kattık arkadaşlar. Bir kavanoz kadar. Yarım litrelik bir kavanoz kadar. Katabildiğiniz kadar yumurta kabuğu da katabilirsiniz. Yumurta kabuğu demek kalsiyum demektir özellikle arkadaşlar. Tamam. Toprağımızı doldurmaya başlayalım oğlum. Bir kompost oldu arkadaşlar. Bu kompostun içerisinde ekim çukurunun içerisinden çıkan, ortasından çıkan toprak var. Yarım torba küçükbaş hayvan gübresi var. Bir tam torba yaprak var. Bitki kalıntısı var. Yarım litrelik kavanozla meşe külü var. Ve bir miktarda elimizde bulunduğu kadar yumurta kabuğu var arkadaşlar. Çukuru bununla dolduruyoruz. Orantılı dolduralım Ahmet Yusuf. Orantılı olsun. Arkadaşlar bu aşamada çukurumuzun ortasına büyükçe bir taş koyduk. Fidanımızı bunun üzerine bırakıyoruz. Bırakalım Ahmet Yusuf, getir fidanımızı. Tamam. Fidanımızı bırakalım. Tek elinle tut. Bir taraftan da besle. Evet, güzel. Hava karardı biraz. Toprak takviyesi yapalım. Yine kompost toprak. Düz toprak değil arkadaşlar döktüğümüz. Hayvan gübresi var içerisinde. Fidanımızı diktik normalde. Eşik yerleri takviye ediyoruz yani. Zaman içerisinde sulandıkça çökmeler olabilir biraz. Çöken taraflar kompost toprakla takviye edilir arkadaşlar. Takviye edilmesi gerekir. Yine kompost toprağın da üçte biri hayvan gübresi olacak. Üçte ikisi toprak olacak arkadaşlar.
Evet, dikilen fidanlara ne yapmak gerekiyor en son? Ne yapmak gerekiyor Ahmet Yusuf? Can suyu vermek gerekiyor değil mi? Adı üzerinde can suyu. Hadi bakalım. Can suyunu verelim. Arkadaşlar biz can suyunu bidonlarla getirdiğimiz sularla veriyoruz ama eğer bol miktar suyunuz varsa bu ekim çukurunu tamamen suyla doldurun arkadaşlar. Bizim öyle bir imkanımız yok. Kurak arazilerde böyle yöntem uygulamak gerekiyor arkadaşlar. Bu yönteme Ellen White yöntemi deniyor arkadaşlar. Ellen White yöntemiyle ağaç dikme tekniği, metodu deniyor. Arkadaşlar ekim çukurunun en üst tabakasına da yine taş döşüyoruz. Taşlardan bir döşeme oluşturuyoruz. En son işlem olarak arkadaşlar malçlama yapmamız gerekiyor. Yani fidanın etrafını güneşten koruyacak şekilde otlarla kapatıyoruz arkadaşlar. Otlarla kapatmamız gerekiyor. Dut fidanımızın etrafını otlarla kapattık. Eğer suyunuz bolsa hortumu çekip burayı doldurasıya kadar sulayabilirsiniz. Bizim öyle bir imkanımız yok. Birkaç bidon daha su dökebiliriz, o kadar. Özellikle bütün meyve fidanlarının bu yöntemle dikilmesinde büyük fayda var. Hem daha güçlü gelişir, daha gürbüz olur arkadaşlar. Fidan daha gürbüz olur. Kuraklığa karşı da daha dayanıklı olur. Defalarca tecrübe edilmiş ve sonuç alınmış bir yöntem. Onun için bu yöntemi öğrenmekte fayda var arkadaşlar. Dut fidanımız bakalım bundan sonra nasıl bir gelişim gösterecek.
Özetlemek gerekirse arkadaşlar, öncelikle ekim çukurumuzu açtık. bir metre genişliğinde, bir metre derinliğinde. Yani hem eni hem uzunu bir metre, derinliği bir metre. Biz bir metre on santim kazdık arkadaşlar. bir metre on santim. Daha sonra ekim çukurunun dibine iki kürek küçükbaş hayvan gübresi ekledik ve onları dağıttık. Bir sonraki aşamada üç tane irice taş yerleştirdik arkadaşlar. Üçgen biçiminde ekim çukurunun içerisine irice üç tane taş yerleştirdik. Ondan sonra üç büyük torba bitki kalıntısı, yani yaprakla doldurduk arkadaşlar. Yaprakları güzelce bir tepeledik. Yaprakların da üzerine yine iki kürek hayvan gübresi dağıttık. Yaprakların üzerine taşlardan bir döşeme oluşturduk arkadaşlar. Aralıklı olacak şekilde taşlardan bir döşeme oluşturduk. Daha sonrasında ekim çukurunun ilk otuz santiminden çıkan toprağa hayvan gübresi karıştırdık. Hayvan gübresi bir bölü üç nispetinde, toprak iki bölü üç nispetinde olacak şekilde bir karışım, bir kompost elde ettik ve ekim çukurunun içerisine tamamını, bu toprağın tamamını doldurduk. Bu toprağı doldurduktan sonra yine taşlardan, yumruk büyüklüğündeki taşlardan bir döşeme oluşturduk aralıklı biçimde. Bir sonraki aşamada ekim çukurunun ortasından çıkan toprağa bir torba yaprak karıştırdık. Yine yarım torba hayvan gübresi karıştırdık. Onu da yine ekim çukurunun üzerine bıraktık arkadaşlar. Yerleştirdik, ekim çukuruna yerleştirdik. Yerleştirmeyi sağladıktan sonra kalan eşikleri tamamlamak üzere yine toprağa bir miktar hayvan gübresi karıştırdık ve eşikleri tamamladık arkadaşlar. Toprağa hayvan gübresi karıştırıldığı zaman şuna dikkat etmek gerekiyor. Her zaman karıştırılan toprağın üçte biri hayvan gübresi olacak, üçte ikisi toprak olacak arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra ekim çukurunun ortasına irice bir taş bıraktık ve fidanımızı o taşın üzerine bıraktık arkadaşlar. Fidanımızı ekim çukurunun ortasına yerleştirdiğimiz taşın üzerine bırakıyoruz. Taşın büyüklüğü yine dibe yerleştirilen taşlar kadar. Fidanımıza can suyu verdik. Toprak üzerinde gerekli düzenlemeyi yaptıktan sonra taşlardan tekrar bir döşeme oluşturduk arkadaşlar. Taşlardan tekrar bir döşeme oluşturduk ve malçlama yaptık. Buradaki çevrede bulunan otları topladık ve fidanımızın etrafını güneşten koruyacak şekilde kapattık. Örttük arkadaşlar. Bir örtü oluşturduk. Buna malçlama diyoruz arkadaşlar. Olay bu kadardır. Tecrübe edilmiş bir yöntemdir defalarca. Ellen White ağaç dikme yöntemidir. Bu yöntemin özellikle kurak iklimlerde kullanılması gerekiyor. Meyve fidanlarının tamamının bu yöntemle ekilmesinde büyük fayda vardır. Arkadaşlar bir noktaya daha dikkat edelim.
Aşı noktaları mutlaka yukarıda olmalıdır arkadaşlar. Aşı noktaları mutlaka yukarıda olmalıdır. Toprağın altına asla girmemelidir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer nokta da fidanımızın üst noktasında eğer bir kesik varsa bu kesik mutlaka bir macunla kapatılmalıdır arkadaşlar. Su kaybını azaltmak için. Fidandaki su kaybını önlemek gerekiyor. Çukurumuzda zaman zaman çökmeler olabilir. Bu çökmelerin toprakla, hayvan gübresiyle karıştırılmış olan toprakla tamamlanması gerekiyor arkadaşlar. Fidanımızın son hali bu arkadaşlar. Yaprakların ya da otların rüzgarla savrulmaması için üzerine hafifçe toprakladık. Bizim dikim şeklimiz Ellen White metodundan biraz farklı olabilir. O da elimizdeki malzemeden kaynaklı arkadaşlar. Ama genel esasları itibariyle genel hatları öyle. Ufak tefek farklılıklar olabilir.